Afrika'nın uzak bir köşesinde, büyük bir göl kenarında yaşayan sevimli bir su aygırı ailesi vardı. Bu ailedeki en küçük su aygırı Hippo, annesiyle vakit geçirmekten çok hoşlanırdı. Ancak, bir gün göl kuruyup su azalınca, Hippo ve annesi kendilerini bir sorunla karşı karşıya buldular: İçmek ve serinlemek için su kalmamıştı. Hippo'nun annesi ona bakarak, "Endişelenme, küçük Hippo. Birlikte su bulacağız," dedi. Hippo annesinin bu kararlı bakışından güç aldı ve ikisi beraber büyük bir maceraya atılmaya karar verdiler. Güneşin kavurucu sıcağı altında yola çıktılar, geniş otlaklardan ve kurumuş nehir yataklarından geçtiler. Hippo yorgun düşse de annesi onu cesaretlendirdi ve "Az kaldı, Hippo. Biraz daha dayan," diyerek moral verdi. Yolculukları boyunca birçok hayvanla karşılaştılar. Ceylanlar, fillerin su aramak için uzaklara gittiğini söyledi. Flamingolar ise göç etmeye hazırlanıyordu. Herkes su bulmanın peşindeydi. Hippo annesine dönerek, "Anne, ya hiç su bulamazsak?" diye endişelendi. Annesi gülümseyerek, "Su bulacağız, Hippo. Sadece sabırlı ol," dedi. Bir süre sonra, uzaktan hafif bir su sesi duyuldu. Hippo kulaklarını dikti ve heyecanla, "Anne, su sesi duyuyorum," diye bağırdı. İkisi de koşarak sese doğru ilerlediler. Sonunda bir vadiye ulaştılar ve burada küçük bir pınar buldular. Pınarın kenarına vardıklarında, Hippo ve annesi suya atladılar. Su hem serin hem de tatlıydı. Annesi, "İşte başardık," diyerek Hippo'yu kucakladı. Hippo ise suyun tadını çıkararak mutlu bir şekilde sıçradı. Yakınlardaki diğer su aygırları da pınarın yerini keşfettiler ve buraya geldiler. Hippo ve annesi, arkadaşlarıyla birlikte suyun keyfini çıkardılar. Su aygırları suyun çevresinde dans edercesine eğlendiler ve yeni buldukları suyun tadını çıkardılar. Hippo, annesine dönüp, "Bu macera çok heyecanlıydı," dedi. Annesi gülümseyerek, "Evet, ama en önemlisi, birlikteydik ve asla pes etmedik," diye cevap verdi.